Yangın yeri ama bizimkiler çok rahatlar farkındaysanız. Ne toplantı üzerine toplantı düzenleniyor hemen yanı başımızda olan savaştan dolayı. Ne güvendeyiz açıklamaları yapılıyor. Hiçbir şey yapılmıyor. Ne yapılıyor peki? AKP propagandası son gaz devam ediyor. Onun haricinde ne yapılıyor? CHP ile uğraşılıyor. CHP'li belediyelerle uğraşılıyor. Yani fazla sakin değiller mi acaba? Acaba arkadaşlarının, kankalarının neler yapacağından çok mu eminler? Bu işin en fazla nereye kadar gidebileceğini çok iyi biliyor olmalılar bu kadar rahat olmak için. Böyle bir yangın yerinin ortasında başka neler yapıyorlar? Kanal İstanbul çevresindeki arazileri imara açmaya devam ediyorlar. Onun haricinde ne yapıyorlar? CHP'nin başına Özgür Özel'in yerine eski genel başkan, yani meydanlarda hakaret etmelere, aşağılamalara doymadıkları eski genel başkanı geri getirmek istiyorlar. Bunu acaba neden istiyor olabilirler? Sadece CHP'yi zayıflatmak için mi? Yani CHP'li seçmenin sanki başka hiçbir şansı yokmuş gibi. Neden bu seçeneği bu kadar çok zorluyorlar? Gündemi meşgul etmek için mi? Muhalifleri meşgul etmek için mi? Ne için acaba? Şimdi baktığınız zaman Suriye'de yönetim değişti. Evet, yönetim değiştikten sonra yaptıkları ilk icraatlardan bir tanesi Alevilerin üzerine gitmek oldu. İran yönetimi de biliyorsunuz Şii mezhebine bağlı bir yönetim. Her ne kadar dini inanç çok zayıf olsa da Şii mezhebinin dünyadaki en önemli temsilcileri. Bu bağlamda da acaba diyorum, yani Türkiye'deki özellikle siyasal İslamcıların Alevi düşmanlığını düşünürsek ve Erdoğan'ın genellikle bir taşla üç kuş vurma hevesini de göz önüne alırsak, acaba Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu'nu sadece ve sadece CHP'yi bölmek için mi, yoksa kendisine bölge siyasal gelişimine de uygun olarak, bölge politikasına uygun olarak hakaret edecek bir Alevi genel başkan görmek istediği için mi CHP'nin başına getirmek istiyor? Yani Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi fazla iyi niyetli olabilirler. CHP'nin başına biz yeniden geri geleceğiz diye. Erdoğan sadece ve sadece hakaret etmek için geri çağırıyor olabilir. Acaba diyorum AKP'li trollerin son aylarda ortaya attıkları siyasal Alevilik söylemi de bu bağlamda mı türetildi?